Kara kalem öyle devam etti. Devam etti. Çize, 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 çize. Bu beni bu zamana kadar getirdi yani. Çok seviyorum ben resim çizmeyi, kara kalem. Kara kalemden sonra yağlı boya dönüştü. Yağlı boya çizdim epey zamandan beri. Şu anda kara kalem devam ediyorum yani. Genelde de Atatürk resimleri bir de eş dost resimleri çiziyorum yani. Yağlı boya resimlerim benim genelde ben Kandil'de doğup büyüdüğüm için Kandil'in resimleri vardı. Yağlı boya. O resimlerde benim Almanya'da birkaç kişi daha Almanya'da, Trabzon'da bulunuyor şu anda resimlerim benim. Şu anda ağırlığı kara kaleme verdim. 2017-2018 iki sene belediyenin sergi odası şeyinde sergiledim. 2 sene sergiledim.